Arkadaşlar herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu haftaki videomuzun konusu birazcık değişik olacak. Bir ev tanıtacağım size. Çok şahane bir ev. Çok da pahalı bir ev. Bu ev tam yirmi sekiz trilyon Türk lirası. Yani çarptığımız zaman yirmi sekiz trilyon yapıyor. yirmi sekiz trilyon ya, hani böyle çok kolay söyleniyor ama büyük para. Bir şekilde bir bağlantı bulup böyle bir evin videosunu yapma şansı yakaladım. Bu da çok iyi oldu benim için. Sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman lafı fazla uzatmadan yirmi sekiz trilyonluk eve gidelim mi? Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Hemen girişten başlayalım. Şu, burası kapı. Hemen girişinde şöyle küçük bir oda var. Ee, iki tane camım var karşıda. Ofis tarzı yapmışlar burayı. Yani bayağı sade ama güzel yani, cool duruyor. Hemen odanın yanında şöyle bir, e, tuvalet ve banyo var. Şurası banyo. Bayağı lüks yani. Yani malzemeye falan böyle dokunduğumuz zaman kaliteyi falan hissedebiliyoruz yani, o kadar. Hemen banyonun yanında şöyle bir küçük mutfak var. Yani küçük değil de normal hani bir insanın yaşayabileceği bir mutfak. Ev üç kattan oluşuyor. Yani bildiğiniz evin içi üç katlı. üç katlı olduğu için asansör bile yapmışlar. Bakın arkadaşlar, hani böyle bir şey var mı ya? Yani yukarıya asansörle çıkıyorsun. Tabi merdiveni de var. O da ayrı bir güzel zaten. Işıklı mışıklı gidiyorsun böyle. Ha, ben bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında asansörü kullanmam. Merdiven çok güzel bence. Hani ışıklı mışıklı gider gelirsin böyle. İyi olur yani. Burası da mutfak ve salon. Hemen birinci kattayız şu an zaten. Şöyle güzel bir yemek masası var burada. Şurada bildiğim böyle bir bahçe tarzı bir şey yapmışlar hemen merdiven altına. Aslında güzel uydurmuşlar. Merdiven altına başka ne konur ki yani? Ama koyulacak en güzel şeyi koymuşlar işte. Böyle güzel bir çiçekler, yeşillik falan.
Şöyle mutfağı, burada buzdolabı var. Bayağı iyi bir buzdolabı. Çift kapılı. Şurada işte fırındır. Mikrodalga. Şurada fırın, aa, pardon ocak var. Burada bayağı büyük bir tezgah var şurada. Bulaşık makinesi. Salon çok hoşuma gitti ya harbiden. Çok iyi yani böyle. Sade, çok eşya yok böyle ama çok güzel görünüyor yani. Şurada hemen bir tane şömine var. Böyle kışın. Dışarıda yağmur yağıyor. Şömineni açmışsın abi. Çayını kahveni içiyorsun abi. Mis. Birinci kat bitti. Hemen ikinci kata çıkalım. İşte bu, bu çok cool bir hareket. Özellikle akşam buradan yürüdüğün zaman şuradaki ışıklar falan bayağı bir hani dışarıda böyle yürüyormuşsun gibi güzel bir hava veriyor. Altı cam arkadaşlar, görüyor musunuz? İlk başta böyle ben kameradan önce birkaç defa yürüdüm alışayım diye. Çünkü ilk başta basamıyorsunuz böyle, hani düşecekmişsiniz hissi yaratıyor. Ama daha sonra alışıyorsunuz, güzel yani bayağı. Hemen şurada bir yatak odası var. Bu evde toplamda üç tane akıllı yatak odası var. Akıllı diyorum. Çünkü hepsinin kendine ait e, banyosu, kendine ait tuvaleti var. Ve kendine ait şöyle bir, artık ne dersiniz şuraya bilmiyorum ama böyle üstünü giyinme odası gibi bir şey yapmışlar adamlar hani. Yatağın olduğu yere dolap falan koymamışlar da böyle giyinme odası yapmışlar ya. Hemen giyinme odasının içerisinde banyonuz, tuvaletiniz var. O da ayrı bir zaten güzel, diyecek bir şey yok. Her odanın kendine ait banyosu var, tuvaleti var ve giyinme odası var.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kata çıkalım bakalım. Üçüncü katta bizleri ne bekliyor? Yani üçüncü kat son kat. Böyle güzel bir şeylerle karşılaşmayı bekliyorum. Bakalım yine camlı bir köprü diyelim mi ne diyelim bilmiyorum ki buraya. Baksana öbür, öbürü de camlıydı. Baya güzel görünüyor. Keşke buraya akşam çekebilseydim ya. Akşam eminim çok güzel görünecekti burası. Çok güzel loş ışıklar var. Evet, üçüncü kattayız. İşte bak, ben bunu bekliyordum aslında. Abi şuraya baksana ya. Ya arkadaş bu nedir ya? Bildiğin ocakbaşı var burada. Masa da var. Bak iki tane daha masa at, buraya restoran olur. Ben söylüyorum bak. Baksana şuna. Burada kalkmıyor lan. Çok ağır. Burada bildiğin ocakbaşı yaparsın. Parti yaparsın, eğlence yaparsın, doğum günü kutlarsın. Yani her şeyi yaparsın ya. Manzarası da güzel. Evet, şimdi buradan çıkalım. Güzel bir şeyler daha göreceğiz galiba. Son kat arkadaş. Son katta her zaman güzel şeyler olur. Bakalım, işte bu. İşte beklediğim şey buydu. Baksana abi ya. Oha. Şu küvete bak. Şu cam açık. Yani şurada bir perde var. Burada da bir kumanda var. Muhtemelen bu bunun kumandası. Deneyeceğim bakalım çalışacak mı? Aha, çalıştı. Aa, baksana adamlar yapmış ya. Duş aldığın zaman arkadaşlar, tamam mı? Duş alıyorsun, bunu kapatıyorsun böyle. Ondan sonra duş bitince de açıyorsun. Adamlar yapmış ya. Baksana abi. Bir de düşün yani, güneş falan her şey içeride, her yerden güneş geliyor. Açık yani. Çok iyi. Baba çok iyi. Şimdi kaldıralım bir. Çok iyi baba. Adamların tuvaleti benim yaşadığım yerden daha iyi güzel ya. Bu nasıl bir iştir arkadaş? Şurada duş var sanırım. Aynen.
Evet, bu katın, üçüncü katın son odası burası. Evet, yine burada bir akıllı yatak odasının soyunma odası var. İsimleri de karıştırıyorum ya. Evet arkadaşlar, bu da soyunma odası. Çok çok yer var. Yani ne, ne istersen koy ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bu sistemin bir dayatması, bu kadar çok yer verince mecburen doldurmak zorunda kalacaksın. Hep alışveriş yapacaksın, para harcayacaksın. Yani fakir olduğum için onu düşünüyorum ben şu anda. Ama sen düşün yani, böyle bir evde oturuyorsan ona da ver yani, ne olacak? <laughs> Yine arkadaşlar bak, bu olay çok güzel ya. Bunu çok sevdim. Yine güneş giriyor. Bu arada sordum. Bunun bu açılıp kapanıyor şurası ve bunu telefonla kontrol edebiliyorsun. Ve aynı zamanda yağmur sensörü var. Yani evde değilsin. Yağmur yağdı, otomatikman kendisi kapanıyor. Ya da sen açmak istiyorsun, otomatik telefondan kontrol ediyorsun. Onun dışında yani ulaşamazsın. Nasıl açılacak ki başka? Çok iyi. Çok sevdim bunu. Bu bana geçti yani. Çok sevdim bunu. Evet, işte akıllı bir yatak odası daha. Bu bayağı akıllı. Bu bayağı güzel olmuş. Şu, şu olayı çok sevdim. Şöyle bir eğri çizmişler ya yukarıdan. Çok güzel hava katmış oraya. Yani bayağı güzel. Manzarası falan iyi. on numara beş yıldız. Çok iyi. Kardeşim diyeceksin ki kardeş bu evin fiyatını bize söyle. Arkadaşlar benim kan şekerim düştü. Ben bir aşağı inip bir şeyler içeceğim. Çünkü fiyatı öyle söyleyemem direkt. Maazallah sizin de kalbinize iner falan. Ee, aşağıda görüşelim. Şu yukarıda gördüğünüz camların hepsi otomatik açılıyor. Telefondan kontrol edebiliyorsun. Nerede olursan ol, önemli değil. Hepsinde dediğim gibi yağmur sensörü de var. Yağmur yağınca abi akıllı camlar kapanıyor. Yağmur durunca açılıyor. Kendin kontrol ediyorsun. Güneşli havada evde yoksun mesela ama eve güneş girsin istiyorsun mesela. Açıyorsun tak, güneş giriyor. Yani baba adamlar yapmış ya. Asansöre baksana, evin içinde asansör var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Baksana ya.
Arkadaşlar çok zor şartlar altında video yapıyoruz. Bakın yağmur yağıyor şu an. İşe yetişmeye çalışıyorum. Ee, velhasıl e, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Avustralya ile ilgili güncel olayları paylaşıyorum. Sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Oradaki sorulara cevap vermemiz daha hızlı. Bütün sorulara cevap geliyor. Ee, haftaya tekrar görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.